Merhaba gençler. Ya merhaba gençler. Bugün kule kapağı ne kapağı ya? Patlatmanın üçüncü müdür, kaçıncıdır? Bak şimdi. Bak sen bir git.
Kanka yardım et. Ya, birbirimize yardım ediyoruz şu anda.
Aynen. Oo. Ama mantık olarak birbirimize yardım ediyoruz. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Çünkü yavaş yavaş ölüme sürükleniyorum.
Kanka ben spam pointleri patlatıyorum.
La yardım et.
Allah.
Allah, çok güzel bir yere düştüm. Kanka. Oo, kazandım.
Aa!
Ama bu haksızlık oldu.
Yes.
Siz daha güçlüydünüz.
Aynen ya.
Arkadaşlar.
Oldu. Buradan sonra belirleyecek her şeyi.
Aynen. Bu arada arkadaşlar kapışma yapacağız. Kazanana ödül verilecek.
Ne verecek kanka? Robux falan mı?
Yok yok, o sürpriz. Birbirimize 10 TL vereceğiz.
Bize ne verecek?
Kaybedene ceza verilecek. O cezayı ya da yok, ceza değil.
Ne cezası?
Kaybedeni istediğimiz her şeyi yaptırabileceğiz. Ama sadece bir kereliğine. Ve arkadaşlar ben kazanırsam
Ben kazanmalıyım. Çok kötü planım var.
arkadaşlar
Tabii kazanırsam.
ben kazanacağımı bildiğim için şimdiden yani
Kanka sen hangi beyazsın?
yeşil.
Ben de mavi.
Tamam. Arkadaşlar bu arada
Buna mor diyor, sinir oluyorum.
mavi mi?
Yok, maviye mor diyor.
<laughs> Senin kafalı çıktı kanka. Senin arkadaşlar
Aa, ben Robux aldım siteden. Tabii çalışamıyorum.
İyi, düşüyorum. Hayır.
Kanka birden bizim TM daha kötü. Gidiyor diyecektim.
Yok oğlum, bizim TM'ı görsen bir yer havada uçuyor. Ben orada patlatmayacaktım değil mi?
Kanka var ya, eğer cezayı ben verirsem çok kötü bir ceza ver.
Bu arada arkadaşlar cezaya videoda belirleyeceğiz. Sonraki videoda cezayı vereceğiz.
Ama yani cezayı kabul etmek zorundasın değil mi?
Evet sen de. Mızıkçılık yapmak yok yani. Ben seni iyi tanırım.
Tamam çok ama bak şimdi hesap seri falan olmayacak, tamam mı? Aa, kırmızı bize yardım ediyor. Ay, kırmızı böyle devam et. Yanlışlıkla kırmızıyı öldürdüm.
<laughs> Evet hesap silme falan olmayacak. Ya da olsun olsun. Olursa zaten benim hesabımın şifresi var.
Kanka mesela robotun da bak kanka sizden daha sizin de uçuyor uçuyor bilgi.
Yani. Bu arada arkadaşlar 3 maç olacak. 3'te 3 maçtan en fazla şeyden ne?
Ama nasıl patlatacağım? Ben kendi beyanımı uçurdum. Aha evet, kırılacak birazdan.
Hayır!
<laughs>
Hadi ya.
Öldüm. Tamam kanka, cezayı.
Yok oğlum.
Şimdi
Yok oğlum. Bir kere kazandın diye cezayı direkt vermiyorsun ki. 3 tane maç olacak. 3 tanesinden en fazla şeyden cezayı verecek. Ama kanka sana adamlar yardım etti.
nasıl ya öyle? Kanka bunu niye söylemiyorsun? Birinci cezayı vereyim mi? Çok hafif olmayacak bu.
Yok. Kanka öyle değil, öyle değil.
Kanka.
Kanka o. Seni boş kafa. Kanka öyle olmayacak. Şöyle olacak. 3 tane tur yapacağız ve üçünden de en fazla yani ilk teyamını üçüncüsünden de değil ama
Kanka ben şimdiden en hafif cezanı söyleyeyim mi?
kanka arkadaşlar ben bunu bir anlatıp geliyorum. Arkadaşlar 10 saattir bunun için uğraşıyorum. Sonunda anlattım. Adam bildiğin bir maç kazandığı için cezayı vereceğini sanıyor. Patlasana hadi hadi hadi. Bozuk bu bomba ya. Kanka bu turun sayılmasın çünkü benim bomba bozuk.
Kanka sayılıyor.
<laughs> Yardım etmeyi düşünüyor musun kanka? Bir dakika lan. Doğru, yardım edemiyorsun. Patlat abi. Burayı. Patla patla patla. Aa!
Var da benim telefonumda sadece iki kişi var.
Hep be sonunda.
Ama ben de
Kanka.
vuramayacaksın. Ay antiye. Sen. Senin kasıyor bende ya.
Bende de kasıyor. Bir şey diyor muyuz? Hadi be. Şu anda ben öyle bir sinirliyim ki seni 1500 kere öldürebilirim.
Kırmızı duvar.
Yeter lan, gel buraya. Hoppa! Kandık kandık.
Hayır.
Ya. Sarı çıktım kanka. Başla bir bombardıman.
Hangi ne ya?
Sarı. Lan bir dakika, dona kaldı.
Kırmızı.
Lan bir dakika, bende sıkıntılar var.
Sevdiğim renk geldi ya.
Aynen.
Aa sen kanka ben de senden önde gidiyorum ben hemen.
O güzel patlatmaya başlamışsın. 4 kişiyi de patlatıyoruz öncelikle.
Aa yanlışlıkla gittim uçurdum.
<laughs> Ya böyle yapsana zaman kaybı oluyor. Kendimi tam bir speedrunner'cı gibi hissediyorum.
Aynen ya. Hey Speedrun.com bizi aldı. Roblox Speedrunner aldı bize.
Kanka bizim base'e bak. Kanka.
Oha! Gördün mü kırmızı ya?
Bana da aynı giy kanka. Bu arada turu bana verebilirsin.
Kanka. Bak diyeyim siz yani.
Aynen. Yani ben şimdi yenersin.
Mavi bana yardım ediyor. Mavi bana yardım ediyor.
Bir bomba sana attılar demek yardım ettiler anlamına gelmiyor ki. Allah! Lag oldu, öldüm.
Abi şuradan direkt patlatmaya devam et.
<laughs> Kırmızıya bak kanka.
Oha!
<laughs>
Ama bu patlamıyor.
Nerede? Ne yaptığıma bak. Bakalım kim yenecek.
Yem kanka, bizim takımdaki bana yardım ediyor. Bir spawn point kaldı. Bir spawn point.
Kanka sıfır spawn point. Ve kanka çöküyorsun.
Yukarı. Yo, yukarıda var sende bayağı spawn.
Uçuyor ya. Şaka değil. Uçuyor. Uçuyor. Kanka son bir spawn point.
Oğlum arkada spawn point. Arkada bir tane spawn point var. Abi düğmeye bir kere tıklarım olmuyor. Üç defa falan tıklamak. Yaptım. Nasıl ya?
Oha, en altta sadece bir tane spawn point var ve onu almak imkansız.
İşte bu.
Aha, yine bak.
Aynı anda. Bu arada arkadaşlar aynı anda oldu. Ve ben...
Kanka, hayır kanka. O bir saniye farkla ben kazandım. Yani 2 saat.
Yok kanka, o bana geç verdi. Kanka bana lag yapıyor, bana geç verdi. Ben tam öldürdüğümde senin işaretin çıktı. Sırayla ben tam spawn point'i yolladığımda senin işaretin geldi.
Aynen ya. O zaman kanka puan round'ını belirleyecek.
Ne?
Evet kanka, ikimiz şu an kazandık. Sonra kim kazanırsa o belirleyecek.
Kanka ben maviyi tutuyorum. Mavi son şey derse patlarsa yok yok. Kafam karıştı oğlum. Yeşil diyorum.
Kanka sen hangi sensin? Gel kanka, seni öldüreceğim.
Amacın işin yok gücün yok beni öldürmekle uğraşıyor.
Kanka bence iki ceza vermek Var.
Arkadaşlar o zaman bunu saymayalım aynen. Bunu saymayalım.
Yok kanka sayılır.
Kim belirlesin diyorsun.
İşte kanka. Ya bir sözcüğü bile anlamıyorsun.
Hı.
İkinizi de tek başıma öldürdüm.
Easy.
Bak. Kanka duvar ördüm hemen.
Easy. Easy. GG bu arada.
Kanka kanka. Sessiz sonuna kadar açıp o sesini çıkarttı. Not bizi.
Ya oğlum adam.
Ya bakın şu kılıç kesmedi.
Abi ben parkur yaparken en nefret ettiğim ses U sesi. İnsanı çıldırtıyor. Ama
Kanka bir tane. Ah kanka saçım gitti. Ben kılıcım gitti.
ölmüşsün demek.
Kanka saçım ve kılıcım gitti.
Öldün işte.
Öldüm.
İlk kılıcı çeken kazanır bu arada. Adamın kılıcı gitti. Adamın eli gitti.
Kanka benim de saçım gitti. Bak bilgisayardan oynamışım gibi görünmüyor mu?
Bu el... GG. Sana bomba atıyorum oradan. Ha be sonunda. Kanka bir kere bir aynı takım çıkalım var ya. Her yeri Allah ne oluyor?
Oyun başlıyor.
Bende bayağı fazla lag var.
Başım döndü bir dakika. Kanka hangi takım?
Kırmızı.
Ya.
Acaba niye biz aynı teyada olamıyoruz hiç?
Kesin bu bir büyü. Bu arada maviyim.
Yani stream'in başladığından beri bir kere aynı teyada olamadık.
Laga bak.
Barda bizim alt kat gitti mi?
Hı.
Kanka sakın kırmızı teyamın arkasına bakma. Barda hangi teyamsın sen?
Sarayım kanka ben. Bizim takımlar orada saldırıyor. Ben orada...
Oha, kırmızıya ne olduğuna bak bir.
Oğlum ne biçim bir şey bu? Yeşile bak kanka bir de.
Kanka kırmızı yok oldu. Kırmızının sadece bir kalmış.
Yok artık. Sen akşam dua mı ettin?
Ama hile gibi başka yerlere tekleniyorsun. 5 teleportumuz vardı. Kanka bir, iki tane spawn point kaldı.
Bir diyorsun, bir iki diyorsun.
Ama bu sefer cidden iki.
Bu hile arkadaşlar, ben kabul etmiyorum. Bana ne?
Ay kanka. Sen niye kabul ettin?
Arkadaşlar bu kesinlikle hile, kabul etmiyorum.
Yarım saattir ona başka bir alana gidiyor.
Oğlum ben bir video çektikten sonra 5 saat kendi kulemi patlatarak antrenman yapıyorum. Adama bak. Antrenman yapmadan geçiyor beni.
Kanka spawn point kaldı. Onlar hepsi diyoruz.
Abi bu adam
İleri tek karakter çekti.
akşam dua etmemiş. Bu yok lan, etmiş. Akşam gitmiş dua etmiş. Duasıyla gerçek olmuş.
Ya bu aşağı inmeyeceksin. Yukarıda kalacaksın.
<laughs>
Ay kanka.
Oha!
Yine geldi.
Abi adam kazandı ama. Abi adam ama kazandı. Bir videoluk bana istediği her şeyi yaptıracak. Adam kazandı. Ne yapsam ne yapsam. Abi adam
Sen bana ne mıydı?
Oğlum adam bir videoluk bana işkence yapacak. Ben bu çocuğun trollünü çok iyi bilirim.
Birinciden başlıyoruz kanka.
Yok oğlum, ona özel video yapacağız.
Oyunu bırak. Hediyeyi sadece yılda bir kez yap.
Yok daha neler. Böyle büyük şeyler değil.
Tamam kanka, bunu sevmedin. O zaman kanalındaki son videoyu sil.
Arkadaşlar şimdi sonraki videoda cezayı yapacak. Umarım Ninja Legend'i düşünmez de.
Kanalındaki son videoyu silsen ama.
Yok oğlum bir dakika. O videoyu silmek için sabırsızlanıyorum yani. Ama çok hayır olmaz, hayır. Hayır. Arkadaşlar o zaman bu
Kanka cezayı kabul edecek. Ya.
Tamam. Sonraki videoda o zaman
Kabul etmemek yok dedik.
Tamam ya. Sonraki videoda o zaman görüşürüz. Bay bay.